Yaz aylarında günde kaç litre su içilmesi gerektiği önemli bir konudur. Bu ihtiyaç, kişinin yaşam tarzına, fiziksel aktivitesine ve çevresel koşullara bağlı olarak değişiklik gösterir. Genel olarak uzmanlar yetişkin bir bireyin günde 2 ila 3 litre su içmesini önerir. Ancak bu miktar kişinin terleme miktarı, iklim koşulları, egzersiz düzeyi ve sağlık durumu gibi faktörlere göre de değişir. Sıcak havalarda ve yoğun fiziksel aktivitelerde bu miktar artar. Unutmamak gerekir ki aşırı miktarda su tüketimi de sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden su tüketiminde dengeli olmak son derece önemlidir. Kahramanmaraş'ta da yaz mevsiminin kavurucu sıcakları kendini hissettirirken, Aksu Haber olarak vatandaşlara bir günde kaç litre su tükettiklerini sorduk.
Ben günlük 2,5 litreye aşağı düşmüyorum sıvı olarak. Yani bu sıcaklarla alakalı değil, ben kışın da öyleyim. Sıvı tüketmeyi seviyorum. Ya tabii ki sade suyla kalmıyoruz. Hani bu şerbetti, soğuk içeceklerdi, onlarla da takviye yapıyoruz yani. Ama bu sıcakta imkanı yok zaten, az su tüketmeniz veya sıvı tüketmeniz mümkün değil.
Vallahi ben 2-3 litre tüketiyorum. 3 litre tüketiyorum. Havalar biz İstanbul'dan geldik zaten bayram şeyinde. Orası serindi ama burası çok sıcak.
2 litre tüketiyoruz herhalde, belki daha fazla. Çok kötü, çok sıcak hava. Daha böyle Maraş'ta biz böyle sıcak görmemiştik. Çok sıcak.
Normalde bir insanoğlu galiba bir 1,5-2 litre tüketmesi lazım. Ama ve lakin bu sıcaklarda, ben kendi adıma konuşuyorum bunu tabii ki, rahatla küçük su dediğimiz şişelerle en azından 5-6 tane içiyorum. Sıcaklar çünkü hepimizi vuruyor.
Bilmiyorum. Normalde bir 2,5-3 litre falan içiyorum yani akşama kadar.
Ne kadar mı? Aklıma düştükçe içiyorum.
3 litre falan.
3 litre, 5 litre arası.
Bir de karpuz falan da yiyoruz ekstradan.
Ya 3 litreyi düşmüyor aşağı.
Evet.
Bu hafta bayramda köydeydim, 5 litreyi de geçti yalnız. Bu bayrama biz sıcak geçirdiğimiz için 5 litreyi de geçti.
Zaten ter onun hepsini atıyor. O kadar terliyoruz ki aşırı derecede.